Arkadaşlar, Renkli Masa YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Enerji dolu bir şekilde çizimlerimize devam ediyoruz. on on tane e, ders anlattık karakalemle ilgili. E, Bu dersleri takip edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. bin aboneye ulaşmak istiyorum. Bu benim için çok önemli. Şimdi bu derslerin sonunda bir final yaptığımız videomuz olsun istedim. Burada bir portre çalışacağız. Bakalım bu ünlü simayı tanıyacak mısınız arkadaşlar? Birlikte değerlendireceğiz. Öncelikle portremin alanını belirliyorum. Alanı belirledikten sonra arkadaşlar gözler orta kısımda, burun bitimi ve saç bitimi dört eşit parçaya bölüyorum ve ortada bir çizgim var. Bu portre arkadaşlar tam bana bakıyor. Evet. Videonun bundan sonra kısmını hızlandıracağız <laughs> arkadaşlar sizlerle birlikte, çünkü sürelerim biraz kısıtlı ilerliyor. Hızlandırarak devam edeceğiz. Bu Yeşilçam'dan bir kare, bir filmden bir kare. Bu ünlü simayı tanımayan yoktur. Enerjisiyle hayat dolu bir insan.
Arkadaşlar videoyu hızlandırdık ee, ve videomuzun sonuna geldik. Şu an bu simayı tanımış olduğunuzu düşünüyorum. Saçta arkadaşlar on iki B, sekiz B resim kalemleri kullandık. Ee, yüzde yine dört B, iki B H kalemler kullandık. Yani sert yerlerde e, H serisi kalemlerimizi kullandık. Saç kısmında yine e, burada saçında e, beyazlar var. Bu beyazları verebilmek için ne yaptık? Arkadaşlar hem H serisinden biraz faydalandık aradaki saç kıllarını yapabilmek için, hem de e, kalem silgim var benim burada. Kalem silgimle bu efekti kazandırmaya çalıştım. Yine sert silgilere ihtiyacımız olacak. Bu profesyonel setlerin içerisinde bu sert silgiler, kalem silgiler, kağıt rulo kalemler mevcut. Kulak çöpü kullandık arkadaşlar ten dokusunu oluşturabilmek için. Portreyi kurallarıyla çizdiğimizi düşünüyorum. Ee, güzel bir çalışma olduysa yorumlara mutlaka yazın. Beğeni atmayı da unutmayın arkadaşlar. Artık düşünüyorum ki bu simayı tanımışsınızdır. Ee, ben imzamı atacağım şuraya. Sizler de resim çalışmaları bitince imzanızı mutlaka atın arkadaşlar. Şu kısmı atmak istiyorum. iki bin yirmi Aylardan Nisan. Portre güzel bir sanat arkadaşlar. Sizler de yapabilirsiniz, çalışabilirsiniz. Ee, yani bu konuda portre konusunda para da kazanabilirsiniz, sipariş de alabilirsiniz. Bence deneyin mutlaka, keyif alırsınız portre çalışmaktan. E, resim hala bitmiyor <laughs> arkadaşlar. Bazı yerleri gözüme ilişiyor. Burada kısa süre içerisinde tabii bunu yapmak e, biraz zor. E, ama siz bir portre çalışıyorsanız en az bir, bir buçuk saatinizi falan ayırmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü e, ne kadar uzun süre ayırırsanız o kadar detaylara rahat girersiniz. Daha realist çalışmalar ortaya koyarsınız. Ve sizlerin de güzel, gayet başarılı çalışmalar yapacağınızı düşünüyorum. Ee, arkadaşlar burada Şener Şen var. Şener Şen benim çok sevdiğim bir aktrist, çok değerli bir insan. E, tiyatronun, sinemanın devi. Yeşilçam'da yıllardır e, oynayan filmleri var. Hala izliyoruz, hala gülüyoruz. Onun bir filminden bir sahne. Muhtemet Ali Rıza diye hatırlarsınız belki o sahneyi arkadaşlar. E, yine küçük rötuşlarla hala düzeltmeye devam ediyorum. Ufak tefek gözüme yansıyan yerlere. Ee, sizler de ünlü simaların portrelerinden başlayarak bir şeyler ortaya koyabilirsiniz arkadaşlar. Yani e, bunu çalışmak gerçekten bir zaman alacaktır. Simayı tutturmak, ortaya yansıtmak, koymak belirli bir süre alacaktır. Ama e, emin olun, yani biraz uğraşınca, biraz üzerine gidince bu sanatı da gayet güzel icra edeceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Ee, şimdi dediğim gibi daha detay yerleri daha uzun vakitler ayırarak güzel bir şekilde çalışabilirsiniz. Ama kısa bir vakitte arkadaşlar bu kadar çıktı. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Güzel günler görün. Kanalıma abone olmayı unutmayın. bin aboneyi geçmek istiyorum. Sizlerin değerli katkılarıyla bunu yapmak istiyorum. Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. bin abone için bana destek çıkın arkadaşlar. Gerçekten bu çok önemli benim için. Kanalımın sürekliliği için şu an tek uğraşım bu YouTube kanalı. Ee, sizleri seviyorum. bin abone yolunda ilerlemeye devam ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. İyi günler diliyorum. Renkli Masa'dan selamlar ve sevgiler. Videoyu kapattım ama resme doyamıyorum. Şu kaşları biraz daha kalınlaştıracağım. Çünkü Şener Şen'in kaşları gerçekten kalın. Evet, Muhtemet Ali Rıza filmden bir kare. Hatırlıyorsanız pencereden paraları saçmıştı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşürüz. Kanalıma abone olmayı sakın ha sakın unutmayın. bin aboneye ulaşmak istiyoruz.
Küçük son dokunuşumu yapıyorum. Masadan ayrılıyorum. Artık rahat bırakıyorum resmi. Bir türlü bitiremedim. Gerçekten uzun süre harcamak gerekiyor aslında. Bir buçuk saat gibi bir süre. Tekrar tekrar kendinize iyi bakın arkadaşlar. bin abone için arkadaşlarınıza Renkli Masa YouTube kanalını lütfen tavsiye edin.